Öğretmeni göreydim.
He.
Anlıyor musun?
<laughs>
Burası top sahası mıydı? Sen yer bulamadın mı da bu çocuklara bu bahçemi yıktırdın?
He.
Ben o öğret o öğretmene neler söylemezdim neler.
Emine teyzem kızmış. <laughs>
Aramış değil mi?
He, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Bütün
Bunu söylemeyi unuttum.
bir sürü çocuklar
Emine teyzem çok sinirlenmiş. <laughs> Onu anlatıyor.
bahçeme
Bahçesini mahvetmişler.
çocukları getirmiş oraya doldurmuş öğrencileri. Öğrencilerin günahı yok, öğretmenin günahı.
He.
Ondan sonra bura top sahası mı? Sabahtan beri bahçeyi pekliyorum.
He.
Nasıl? Ha.
<laughs> Yerim seni ya.
<laughs>
Ya ya arkadaşlar bu kadını var ya çok seviyorum ya.
Ha.
Yemin ederim.
Teşekkür ettim.
Çok komik bir kadın.
Emme de görmemişim belki de.
He, sabah beri yakalayamıyorduk.
İşte orada bahçeyi pekliyordum.
He, bahçeyle uğraşıyormuş.
He, bahçeyi pe...
Vallahi moralim bozuldu ki gelmeyecek diye.
Ay benim de moralim bo benim de moralim bozuldu.
Hem kız Sevim abla.
Bahçeyi bir gördüm ki perişan halde.
He. <laughs> Yerim seni.
Aha şimdi bak. <laughs> Teşekkür ettim. Ama ama iyi ki de görmedim.
He.
Ama öğretmeni bileydim.
He, neler derdim neler de.
Hocam ho, hocam burası top sahası mı derdim.
He.
Top sahaya götür istediğin kadar oynat.
Aynen. He, burada top oynan ama bahçede de.
Ha şurada, aha burada top oynamışlar. Aha komşu da bakmamış.
He.
Dün çocuklar buraya niye geldi?
<laughs> Arkadaşlar bahçesi de burası Emine teyzemin.
Aha sabah ya sabah olalı buradan işte ötebereye hep bunları getirdim, çektim, buraları yaptım.
He.
Orayı da ben belledim işte. He burada ne kadar çocuk varsa he buralara bir ayda içmişler, buraya atmışlar biraları.
He, az bugün şey yapmış herhalde. Anam vah anam vah.
Ya bira şişelerini inan ki buna doğru atmışlar.
Vı. Abo.
Yani
Bugünkü videomuz coşkulu olacak arkadaşlar.
yani haklı mıyım, haksız mıyım?
Bakın Sevim ablam var. Emine teyzem var.
He.
Bugünkü videom coşkulu olacak değil mi kız?
Evet, evet canım, evet.
<laughs>
Hey.
Arkadaşlar bugün nereye gideceğimizi söylemeyi unuttum. Sevim ablam hatırlattı. Bugün T sanayiye kadar gideceğiz.
Yolumuz var.
He valla. Çünkü sanayinin orada Kelkit Gros Market. Giderken yürüye yürüye gideriz bir güzel. Geri dönerken de dolmuşuna geliriz. Ha çok yorulmazsak belki dolmuşuna bile gelmiyor. Geri yürüyerek geliriz.
Tabii yürüyerek geliriz, boş ver.
He Buğra'yı ararız, motoruna bağlarız pirinçleri.
He.
He vallahi öyle yaparız kız.
Yürüyüş yapmak amaç.
Aynen öyle. Amacımız yürüyüş yapmak arkadaşlar.
Tabii.
Yani hep beraber zayıflama kararı aldık değil mi kız Sevim abla?
Aynen, aynen.
Çok kiloluyuk kız. <laughs> Şişkoyuk kız.
Boğazımıza dur diyemiyoruz onda.
He vallahi billahi ama yok az buçuk gitti gitti vallahi.
<laughs>
Şey yanaklarım çok sertti arkadaşlar, yumuşadı.
Pörsüdüm de.
<laughs> Pörsüdüm. Kıldır kıldır konuşa konuşa geliyorlar kızlar.
Bir mide, bir...
He.
Bimi şey, Bence de.
<laughs> Arka arkaya gidiyorum.
Bence de.
Kendimi vurmayayım kız.
Bak Bim'dekileri de haşladım, Niktaş'takileri de.
Bim'dekileri de hepsini haşlamış, görüyorsunuz mu?
Ondan sonra da ondan sonra da gittim evimine.
Dur. He mi?
Ha, görmüş
He zabıtalar.
Görmüş görmüş Merve gözüyle görmüş.
He Emine teyzem.
Kolilerle çıkarttılar
Kolilerle
Kız.
Bim'den, Bim'den.
çıkarttıklarını görmüş.
Kız dün ya, yağ yağmalamasına girdi herkes.
Ha. Sen akşamından bir göreydin.
Vallahi Emine ki görmüş, gözüyle görmüş.
Anlayamadım kız. He Emine yenge de gözüyle görmüş.
İlkin, ilkin BİM'e girince
Zabıtalar basmış. He zabıtalar
He,
Vardı ya.
geldi değil mi?
Varsa şeyi bombalamışlar da orasını da
e, Niktaş'a geldiler. Niktaş'ta,
Niktaş'a mı?
topluyormuş.
ha şuradaki Niktaş'a.
He.
Depolara götürmüşler.
Doldular, ben sonra yukarı BİM'e ettim.
He.
Bir baktım ki orada depoyu açmışlar, depodan arabalarla yağları çıkar diyorlar.
Iıı.
Dedim ki ne zaman bitti, ne zaman çoğaldı dedim.
He iyi demişsin. Zabıtalar kor gezmiş dün herhalde arkadaşlar.
He, akşamından oradalardı zabıtacılar.
Ellerinde bir defter ceza yazmışlar.
Evet.
Çok da güzel yapmışlar.
Evet.
Milleti paniklettiriyorlar.
Aynen, aynen.
Değil mi? Aynen.
A- aynen dediğin gibi.
Yerim seni. <laughs> Ya çok komik ya.
Allah ya.
Aynen. Ya benim ağzımı da alıştırdı vallahi.
Vallahi.
Aynen. <laughs>
Bir de bizim şey, Özel ne diyormuş bir şey diyordum. Özel benim.
Arkadaşlar şu an şoktayız.
Gidelim.
<laughs> Aynen öyle. Değil mi Emine teyze?
Hoş geldiniz efendim.
Kız hoş geldiniz efendim. Ay arkadaşlar marketlere tokmadan çıkamıyoruz biz ne hikmetisi.
Olmaz. Ya.
Ha?
Hı?
Bugün gideceğim almaya gelirsen kendine de gel.
Hı?
He.
Nereye?
Evet.
Hayırlısı bak.
Patates almaya gidecek şeyden dönünce sen de gelir misin?
Ben giderim. Dünyanın başı.
Ya tabii tabii tabii.
He bakın bizi hiç yalnız bırakmıyor Sevim ablam.
Bırakmam,
Giderim.
Görüyor musun?
bırakmam, bırakmam, bırakmam.
Yerim seni kız. Bak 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 bak.
Giderim.
Gider misin kız? He. Şş, arabaları Allah gidek tamam mı?
Evet, evet.
Heh. Haydi bakalım.
Giderim vallahi ben giderim.
Nerede?
Aha bak.
Nereye desem
Sevim abla yine ne bulduysa buldu.
Bunlardan burada varmış mı?
Ne kadarmış fiyatı? on üç yetmiş beş.
Nerede biz de alak çorba yapıyorum.
Kasadan da aynı mı acaba? Sormak lazım.
He.
Evet.
Kasadan bir sorak, olmazsa alak.
Şunu akşam yaptım. Haydi hoşumuza gitti.
Çok güzel, çok lezzetli.
He çok güzel.
He.
Ev kesmesi.
Aynen.
Ne?
He.
He he çok güzel.
Ev kesmesi bunlar. He.
Ben çok beğendim.
Alıyorsunuz mu?
Alayım ben de alayım. Kaça? on üç doksan beş.
on üç. He.
He fiyatını kasadan sorak da.
Çorba yaparız Merve? Mercimekli.
He.
Ben bu gece yapmayı düşünüyorum.
İstersen erişte de al.
Şeyde sarımsaklı. Hı.
Şu erişteden de al.
He, bundan çok hoşumuza gitti.
Şundan alalım.
Evet alın kızlar.
Aldık kızlar.
Ha, bakın Sevim ablam iki tane erişte iki tane çorbalık şeyi herhalde. Ondan aldı.
Merve ile üçümüz yedik. Buğra yemedi.
He.
Hı.
O böyle şeyler yemiyordu.
Bunu, bunu güzel tereyağlı yapacağız.
Yaptı.
Hı.
He he yaptık yaptık.
Üzerine de çökelek dökeceğiz.
Aa, onu sevmiyorum işte.
O işte çökelek yemiyor ya bu.
He. Oy.
He, ama çok güzel.
Tereyağını bile zor ikna ettim.
<laughs>
Seviyordu. Merve yok dedim, bu tereyağı öyle değil dedim.
Te, tabii.
Koy tereyağı gibi değil dedim.
Hmm.
Marketten alıyor biz biliyor musun?
Heh. Onunki ağır olmuyor.
He. Şimdi evden başka birinden aldım.
He, yoksa ben sevmiyorum.
İçi pis çıktı.
Yok yok yok. Ben, ben onu yıllar önceden bu yana yemem.
Bilmediğim yerden de alınca sevmiyorum öyle. He.
Ayakları unutmuyorum leğenin içinde.
Marketten aldım.
Arkadaşlar genelde buradaki fiyatla kasadaki fiyat uyuşmuyor arkadaşlar. O yüzden soracağım kasaya. <laughs> Geçittireceğim bir. Ondan sonra alacağım. Vallahi billahi. Bakalım buralarda neler varmış. Saç boyası da bir kendime bulamadım. Tokat'a gidecektik Sevim ablayla. Gidemedik de.
Merve, Tokat elli milyon olmuş.
Efendim cicim.
Gidiş geliş yüz lira canım.
Yo.
Evet, bu, bu kara haberi de sana vereyim ben.
Anam, şok geçirdim şu an.
Tamam mı canım?
Vıı. Anam, dur arkadaşlar şok geçirdim kız. elli T L olmuş Tokat.
Tabii canım.
Abo.
Hı.
İstanbul dört yüz mü olmuş?
dört yüz gidiş, dört yüz geliş, sekiz yüz.
Abo, aha bir milyarı suluya çık desene.
Tabii canım.
<laughs> Vallahi.
Eğer üzerinde beş bin lira olmasa rezil olursun, yolda kalırsın.
Vay, rezil olurum vallahi en az beş milyarda.
<laughs> Tabii yolda kalırsın.
Vallahi billahi. Evet arkadaşlar, buradaki fiyat yine değil. on beş lira yirmi beş kuruşmuş. Neyse aldıklarımızı alalım. Anne bir tane daha erişte getireyim mi? Hiç duymuyor beni. Duymuyorlar beni. <laughs> Emine teyzeye koşacağım dur.
Hoş.
Emine teyzeye koşacağım.
Buradayız, buradayız. Gel, gel.
Emine teyzeye koşacağım bak.
on beş yirmi beş kuruş.
He bak kasadaki fiyatla aynı değil. Kız Emine teyze ne diyorsun sen yine yağma diyorsun?
Geliyorum, geliyorum.
He?
Dün akşam Yurttaş'a gittim. Yattı çayda.
He.
Yurttaş'a vardım ki yağları sordum.
He.
Bir kiloluk, iki kiloluk daha yok. Beş kiloluk yok mu? Yok. Nereye gitti yağlar dedim. Bitti abla. Nasıl bitti ya dedim iki saatin içinde.
He.
Ben öyle söylerken bir araba polis zabıta geldi.
<laughs>
Defterlerle buraya.
Neredesin kız? Ana bulamıyorum ya kız koca <laughs> markette.
Ayın yirmi, ayın yirmisine kadar.
Aha da buldum. Anam bu neymiş? Ne gördün? Hemen göstererek.
Çok güzel.
Bakayım.
Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Ana.
otuz dokuz lira. kırk lira.
Bu nasıl bir şeymiş kız?
Saklama kabıymış Merve.
Ee,
Ana.
Dolaba koy ne güzel hemen.
Fiyatı da kırk.
kırk lira diyeceğim.
He.
otuz dokuz doksan beş.
bir de şu hoşuma gitti.
Birer tane mi aldın?
He. Merve ne kadar güzel.
Ha, güzelmiş.
Bu yağ sürekli, sürekli var zaten, alırız yani. Şu da çok güzelmiş de.
He. He, ona kadar mı Sevim abla?
Ha, elli dokuz altmış lira.
Oo.
Hani nerede kız?
Hı hı, elli dokuz doksan.
Ana, metal meyveli.
altmış lira tabii.
Ama güzelmiş.
He, çok güzel.
Ha.
Sonunda marketten çıktık cumbul cemaat.
Anne sen görürsen beş liraya
Yol üzerinde nereye tokarsak gideriz artıkın.
aldı bana, ben parası veririm.
<laughs> Ay inşallah severek ve beğenerek izlersiniz arkadaşlar. Vallahi güzel yorumlarınızı görünce de ayrı bir coşuyorum ki ben. <laughs> Vallahi enerjim tavan yapıyor ki. Evet arkadaşlar, bakın kardeşimin yanına geldik.
Ay, teşekkür
<laughs> Kardeşimi arayacağız. Pirinci kardeşime kilitleyeceğiz. Şu şu motorundan arkadaşıyla taşıyacak bakalım.
Tamam kardeşim.
<laughs> Aynen öyle.
Hadi.
Haydi.
Kardeş kardeş atar yer başında
<laughs>
Bak ben de sosyeteye rezil etmedim.
tutarmış, atamaz.
Bak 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 bak.
Allah bunlar bildiği gibi.
Evet arkadaşlar, millet kara borsaya düşmüş. Bakın dört tane yağ almış. Emine teyzem yine laf attı. Hepsini diye toplamışım diye bize bırakmamışım diye. Çok komik ya. <laughs> Evet. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ama biz coştuk bugün.
Ne günlere düştük.
<laughs> Emine teyzem arkadaşlar, Emine teyzem bir görseniz var ya, elinde yağ olan herkese bir laf atıyor yani. Ama bugün de ezilmeden şey yollardan geçeyim, çok sevineceğim. Eve inşallah sapasağlam gidebilirim vallahi. Ay şeye petrole kadar indik. Ee, bir bu kadar daha yolumuz var. Bakalım bugün ne kadar yorulacağız. Anam kaybettim ya. Nerede bunlar? Aha şuradalar. <laughs> Hıkır hıkır gülüyorlar. Neye gülüyorsalar kız. Vallahi billahi. <laughs> Şey yapamıyorum da önden önden gittiğim için ben arkadaşlar. Arkada kalıyor Emine teyzem falan. Ama bu videomda gayet güzel bir şekilde olacak inşallah. <laughs> Neye gülüyorsunuz siz acaba ana?
Allah duruyor kadar.
Kız gülmekten. <laughs> Kız gülmekten ölecek. İnşallah az buçuk siz de güldürebiliyoruzdur vallahi. <laughs> Yürüyemiyor, yürüyemiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, ses duydum, hemen sesin olduğu tarafa gideceğim. Bakalım geçelim, inşallah ezilmem. Koştur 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 koştur. Bir davul zurna sesi geliyor kız, anlayamadım. Hiç değil. <laughs> Bir şey gördüysem size de çekeyim. Ana ne oluyor kız? Sesler yükseliyor. Anam maç varmış ya kız. Anam nasıl bağırıyorlar kız? Sesini duyuyor musunuz acaba? Anam coşkulu coşkulu bağırıyorlar. Durun hemen size çekeceğim. Abo davullar, zurnalar bilmem neler. Daha da yakınlaştırabilir miyim? Bas bas bağırıyorlar ya kız. Bakın.
Anam nasıl bağırıyorlar, siz de duyabiliyorsunuz mu acaba?
He?
Merve burada.
Allah dışarıdan gelmişler herhalde arkadaşlar, maç yapıyorlar.
He he dışarıdan ötekiler var.
Emine teyzem dedi bu Niksarlar yenilirse diye puh size diye.
Nikseverler yenirse gider
Hadi maça dalak.
<laughs> Ay, vallahi maça mı dalak ne yapak? Bir onu yapmadığımız kalmıştı.
Thank you.
Vallahi coştu.
Öğrenemedik.
He, erkekler coşmuş.
Aynen. Bayan da vardır orada.
Allah arkadaşlar aklım beynimden gitti. <laughs> Ne dediğimi de bilmiyorum. Öldüm ya kız, vallahi aklım gitti, bacaklarım titredi. Anam kız nerede?
Şey sahipli biliyor musun? Sahipli.
Köpek var beni buluyor kız, korkuyorum ya.
Yok sahipli.
Anam. Ay kalbim küt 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 atıyor. Kalbim küt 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 atıyor arkadaşlar, yemin ederim köpek koştur koştur arkamdan geliyor.
Bak. Esas karşıda, karşıdaki
Anam esas karşıdan geliyor kız. Aha aklım hepten gitti.
ikisi, ikisi yan yana gelirse hiç kötü.
Arkadaşlar köpekler şey oldu vallahi, şu an çok acayip pis korktum. Arkamızda bir köpek, şurada bir köpek.
Yok o da şey kız, o da işe yaramıyor da.
Emin misin? Çok korktum, çok korktum. Anam. Kız habire geliyor ya Sevim abla.
Gelsin gelsin bir şey etmesin. O da o da iyi, ikisi yan yana gelmiş.
Aklım bir.
Yürü.
Bakın peşimize takıldı. Evet, Kelkit Gross'a geldik arkadaşlar. Annemgil arkada kaldı. Biz önden önden geldik. Köpeği görünce tabii. Aha, anne köpek geliyor arkadan.
Dikkat et araba şeye.
<laughs> Kız köpek peşimize takıldı ya kız. Şaka gibi. Arkanıza dikkat edin, geliyor. Evet arkadaşlar, Tokat yoluna kadar geldik. Biraz daha uğrasak Tokat'a <laughs> kadar yürüye yürüye gidecek kız. Coştuk. Ay gelene kadar da köpeklerle karşılaşa karşılaşa bir kaldık kız. Vallahi inşallah içeride de çekim yaparım size. Hemen kapıdaki indirimleri size, daha doğrusu uygun fiyatlı mı değil mi ona bakalım arkadaşlar. Şöyle bir Teno tuvalet kağıdı yirmi dokuz doksan. Aa, on altılısı. Şu Familya Plus havlu üç katlı altı rulo on dokuz doksan.
İyiymiş.
İyiymiş bu arkadaşlar.
Evet.
Niksarlar Kelkit Gross Market'e gelebilirler. Diğer yerlerde şu bayağı bir pahalı arkadaşlar.
Tabii.
Sevim ablam stokladığı için şu anda almasına gerek yok.
Evet. Evet.
Biz ne kadar aldıydık?
yetmiş kusur.
yetmiş küsürdü değil mi?
Şimdi nerede?
seksen bir yirmi beş bir tane alalım arkadaşlar.
Ne diyorum? Bir tane malak, bir tane mi?
İki tane. E, bu on kiloysa
Bence
şu da yüz altmış iki buçuk T L. Bu on kilo. Hangisini alalım?
Söyleyin hemen.
Geliyor.
Aynı fiyata denk geliyor.
He.
iki iki alacağımız o zaman bir tane bundan alalım.
He. Ne olur.
Aynen öyle. Dur. Hop.
Hayır.
Bir tane araba alalım.
Araba alak Merve. Getir.
Şöyle de bir dolanırız arkadaşlar. Şunu çektirebilirsem. Evet, koy anne. Evet arkadaşlar. Bereket baldo. He. Baldo pirinç şurada yazıyor anne. Kağıtta kağıtta.
Bu mu? Ha.
He he.
Bu, bu da bu.
Hı hı. Arkadaşlar bu pirince başka pirinç tanımıyorum. Bir kere denedim. Yemin ederim çok beğendim. Ve ne kadar az suda katsanız, çok suda katsanız pirinç tutuyor yani. Bakın çayların fiyatını da hemen size göstereyim. Bakın burada yağ bir sürü. Yağları yukarılarda saklamışlar. Efendim.
yüz yirmi dokuz lira mı almıştım? İki tane aldıydım.
He.
yüz yetmiş.
He.
Abo çok pahalanmış.
Bak bu ne kadar olmuş. Ya.
Ama en azından burada yağ var bak.
Bence de.
Yukarıda saklamışlar hep.
Bana yüz on bir.
Aynen.
dört kiloluk değil mi?
Ay.
Bu da şey turna
Aynen.
Sona, sona
yüz yirmi lira.
Çay fiyatlarına bakın.
yüz dokuz lira inmiş.
Evet. Şu Rize çay değil mi?
Hı hı.
Sen bundan içiyorsun herhalde. Hoş sen bir ara çok stoklamıştın ama.
Duruyor.
He. Ama indirimdeyse istersen sen çok çaycısın. Sevim abla bir
Evet.
Kızlar.
demlik çayı tek başına içebiliyor.
Bence de.
Sebze mebze de satılıyor.
Hı.
Ya şu bir dolaşalım.
He. Bak domates ne? He.
Bir dolaşalım şöyle bir.
Ama kapıcı doksan.
He, Niksarlılar seyretsin. Gelsinler. Özellikle biz yürüyerek geldik ama arabası olanlar daha şanslı tabii.
Bence de.
Değil mi?
gelsinler he. Ali görsünler hallerini.
Bence de.
Çok geçirdim arkadaşlar. Şurayı bir göz atayım. Aa, şuna bakalım. Ne bu? Merak ettim. Ne kadar? O bayağı çok içerisinde herhalde. Şunlara bir bakalım arkadaşlar. Merak ettim. Arkadaşlar. <laughs> Sevim abla yine ne buldu? Şöyle pişirme kağıdı kesilmiş on adet. dokuz doksan. Evde var mıydı anne?
Vardı da biterse.
Parex. Şu.
He.
Alalım mı?
dokuz doksan düşmüş bak on bir lira.
Evet. Evet. Bir tane de bundan alalım. Gelmiş gene hiç değil.
He.
Bak sünger on yedi doksan. Hem de içerisinde sekiz tane var.
Parex.
He.
Aa. Anam şunlara bakın kız.
He ya.
Ana ne kadar sevimli kız.
Evin bir köşesine koyacağım Merve. Ne güzel.
Vallahi sevimli. Anam bal.
Onları da hayran oldum ben.
Aha Merve.
Ne kadarmış fiyatlar acaba? Anam şuna bakın kız.
Kaplumbağa ne güzel. Balık. Merve balık çekeyim mi?
Çok güzel. He gördüm, çekmez miyim?
Ay yerim ben sizi ya.
Emine teyzem kayıplarda.
He Emine teyzeyi kaybettik.
Emine yengeyi kaybettik.
Hakikaten nereye gitti ki o?
Şu şeye bakalım. Yüzlüsü yüz kırk bir lira mı?
O nerelere gitti? Ne bileyim bir yerlere gitti.
Ne ne gördün? Ano yüz on beş liraymış
Şey,
Küncücük şeyi.
arkadaşlar.
Merve.
He.
Hemen çıkar.
Hemen.
Hemen çıkalım.
Aynen.
Dur öte tarafları da az bir dolamak. Gelmiş gene.
Olana aynen geldik ki geldik.
Fiyatları göstererek.
Koca yolları çiğnedik değil mi?
Cifler.
yüz elli dokuz doksanlısı.
Cif krem de on doksan beş şöyle küçük.
Biz yüzlüsünü doksan liraya aldık.
Ama bazı şeyler de gerçekten pahalı. Bazı şeyler de çok pahalı arkadaşlar. Abo. Abur cubur reyonunu bulduk. Da şunlara bakın. üç doksan beş. Evde vardı bunlardan zaten. Şu da üç doksan beş. Bakın bu da indirime girmiş. Bu da üç doksan beş. Şundan da vardı evde de. Şey yapamadım. Evet, bir takipçim tekliler pahalandı diyordu. Evet. iki lira seksen kuruş burada. Mutluluk sen artı ben. Sizin oralarda fiyatlar ne durumda? Bilemiyorum. Arkadaşlar bu neydi kız? Çok pahalıydı kız.
Dayı, he, bu ne?
Vallahi. Aa, bizim aldığımız o beş kiloluk.
On lira.
Anne kenardan gitti. Araba çarpacak şimdi.
On liraydı bak kilosu.
He kız.
He.
Anam beş kilosu seksen iki liraya çıkmış ya arkadaşlar ya.
Ya bak düşünsene bir.
Şok geçirdim. Şok geçirdim kız.
Buna kazık marka bu.
Vallahi billahi.
Kazıkla da kazıkla milleti.
He. <laughs>
Vallahi.
Ya.
İyi, iyi kalk.
Vallahi kız ana şoklardayım vallahi.
Ben de şoka girdim.
Kız bu kadar zam olur mu? Biz aldığımızda altmış küsür liraydı kız.
Olur. Olur. Daha olacağı geride.
Daha bir ay ya oldu ya olmadı kız.
He, daha neler olacak, neler.
Vallahi. Şimdi hem yürüyoruz hem kardeşimi bekleyeceğiz. Bakalım inşallah gelir. Evet, Emine teyzemin peşine düştük. Farklı yollara saptık yine arkadaşlar.
Gidiyor bak size, size bak doğal hayatı yaşa diyorum.
<laughs>
He.
Şöyle ne güzel.
Vallahi.
Emine teyzem buraya günlük oradan çözüyordu.
Günlük geliyordum ah
Yeah.
Ağzını açacağım.
Mermem buralar.
Merve açayım mı seninkini de?
Ha,
Aç aç.
Kolonya dökeyim de.
He kız.
buralar mekanımız idi.
Bunu aldım ya.
Ben açtım.
He, elime kolonya dök de ben de açayım o ağız maskemi.
Bunu şeyi de bozulmuş. Bunu açayım da.
Hiç şey yapmadı ki.
Getir ben açayım.
Ay.
Ah anam çok şükür ki.
Ha, öyle deme.
Dünya varmış ya.
Çok şükür dünya var, açıl.
He.
Kendinize garaz yapma, boş ver.
Vallahi billahi.
He. Aha Sevim ablam kabanını da çıkarttı.
Yeter. Yeter artık.
Ferah ferah.
Evveli, ge evveli gelinler yaşmak tutuyordu.
Oo.
Şimdi herkes yaşmakla.
He, vallahi.
<laughs> Ay, hiç görmediğim yerleri görüyorum arkadaşlar.
Gördün mü? Kenardan gidelim, arabanın araba gelir.
Geldiğimde
Yok,
Yemin ederim.
görmüyordum.
araba gelmez buradan kolay kolay.
He.
Gelir.
Kaynatama geldiğimde anlatıyordum, biliyor
İyi bari.
Buyur.
musun?
İnşallah önümüze köpek çıkmaz, yoksa çok
Yok. Üşüme.
Bizlerde de evveli
korkarım.
Oh ferah ferah.
yaş.
Anız mı yakıyorlar kız?
Anız yakıyorlar.
Hı?
Anız yakıyorlar herhalde hani.
Yok.
Ne yakıyorlar ya?
Keçi çalıları var onların.
Abo bir duman bir duman bir duman arkadaşlar.
Bir yakıyorlar yapmışlar.
Şeyleri yakıyorlar. Bakıyor.
Ay düşüyor gibi oldu. He. Baksana bu evler güzelmiş kız.
Tabii canım. Villa bunlar, villa.
Vallahi hiç. He he villa zaten. Hiç görmemiştim.
Ben sana göstereyim.
Vallahi.
Ben sana göstereyim.
Çok hoşuma gitti.
Villa bunlar.
Ha. Anam nasıl çat çat ediyor kız? Anam patlıyor resmen.
Taş, taş var.
Ana. Evet.
He.
Aa, burası da Emine teyzemin tarlasıymış.
He, Emine teyzenin hayatı burada geçmiş.
Bakın. Ya geçti mi Emine teyze?
Geçti. Aa, şu vaz ağacından çok döktüm.
He, çok mu döktü?
Bak şunlardan.
Şu elma ağacı, şunu şey, e, e, kiren ağacı.
Hangini sayayım sana? Verme.
<laughs>
Kiren ağacı, ceviz ağacı, ondan şu elmam, şu erik, erik ha ortada ya şurada ha.
Erik ağacı nasıl
He.
Açmış bak erik ha.
Hmm.
Varı da iyi erik.
He, bak orada da anız yakıyorlar herhalde şurada.
He, şurada da Emine yakıyor.
Orada da Mehmet.
Emine, Emine.
Emine mi? Mehmet de orada, Mehmet de orada.
Ememin gelini.
He.
Ememin gelini deli şu binalar ben gelmeyeli neler yapılmış buraya. Neler, neler ben görmeyeli.
He he kız şuna bak kız.
Ben görmeyeli.
Hiç görmediğim yerleri görüyorum vallahi.
Gördün mü?
Sevim ablayla Emine teyzemin sayesinde.
Anam ben sizi hep götürürüm.
He vallahi.
Şura, şurada kimin biliyor musun?
Kız Emine teyze yürüyüş yapak Emine teyze.
Yapak gelek de.
He hoş senin ihtiyacın yok, sen zayıf kadınsın.
Benim yok ama yanınız arkadaş olurum. Arkanıza baksana, arkan kalabalığına.
He. Aha burayı arıyor gene.
He?
Evet sonunda yola çıkabildik.
Lira verip yüzde iki yüz.
Arkadaşlar kardeşim de bekliyor, şimdi ondan anahtarı alacağız.
Tamam tamam.
Ay öldük kız vallahi billahi. Çok yürüdük değil mi kızlar?
Çok
Aynen.
He zayıflayacak.
çok çok. Aha Buğra gelmiş oldu.
He geldi geldi.
He.
Bekliyor çocuk kırk saattir.
Vallahi Buğra.
Ay. Nerede kız?
Daha.
Seni gidi seni. Az değil. Fena fena. Yavaş git. Bak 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 bak. Anamı kudurtuyor kızlar ya. Bu kadını kudurtuyor kız. Sinirlendiriyor. Döveceğim ben bu çocuğu. Allah Allah. Evet anam da burada sofranıyor. <laughs> Ay, kız çok komiksin kız. Fiyatı buradan ağrı tükürüyor arkadaşlar. <laughs> Bak o gidene kadar şimdi gözü onda olacak. Yemin ediyorum var ya. <laughs>
Çocuk yanlışlıkla şey size bakıyor diye şey yapar.
He he. Anam şimdi o gidene kadar arkasından bakar ki. Çok fena bak.
Alışmış Merve.
Ortadan kaybolacak. Bak bak bak. İyi de ehliyeti bir şeye boşuna mı aldık bir sınavda?
Uçuyor uçuyor eşek sıpasılar. Adam öldürdü beni ya. Yemin ediyorum öldürdü beni.
<laughs> Öleceğim şimdi gülmekten. Ay. Bir tane köpek de burada. Patates alalım. Bayağı bir. Hadi bakalım. Kızlar.
Sahibini bekliyor. üç doksan beş.
Köpekçiye bakın.
Değil mi? He.
Ne kadar tatlısın ama uzaktan tatlısın. Sakın yanıma yaklaşma, tamam mı?
Çok, yok çok şirin. O sahibini bekliyor
Aynen.
He he.
bak içeride.
Sen almıyorsun herhalde.
Biraz alacağım.
He he al al. Na şu.
Güzellerini seçecek Merve.
Ne?
He?
İyi söylüyor.
Neyse biz bunları bir seçelim.
He. Ama bu kuvvet.
Şundaki tatlılığa bakın kız.
Al bu da ver anne.
Seni sevsem sevdirir misin acaba kendini?
Toplarını düşürsene.
He? He mi kuzu? Şuna bak. Çok da sevimli. Evet arkadaşlar. Cumbul cemaat patates seçiyoruz. Anam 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 anam. Ay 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 anam sevdim ya kız. Hayret bir şey elledim. <laughs> Eh, he.
Merve. Eh, şey mi çekiyor?
He, ne oldu Sevim ablam?
Ha, neyse poşet diyecektik. Vazgeçti.
He, poşet vereyim dur. Çık arkadaşlar, şimdi dinlenme <laughs> tesislerindeyiz yine biz. Toplucana. Ay çok yorulduk çok arkadaşlar.
Fayda ne isterseniz söyleyin.
Evet arkadaşlar. Zor bela da olsa evimize gelebildik ama öldük geberdik vallahi. Sırf şu pirinç için gitmiştik Kelkit Gross Market'e. on kilo pirinç aldım arkadaşlar. yüz altmış iki kusur liraydı. Ee, ondan sonra şöyle hamurlar aldım. Biri erişte, biri ne ki bu? Çorbalık herhalde. Tam bilmiyorum ben de. Ondan sonra e, Tarım Kredi Kooperatifinden de on kilodan fazla şöyle patates aldım. Bayağı uygun fiyatlıydı arkadaşlar. Bir de bir de şundan pişirme kağıdından aldım. Ondan sonra başka da bir şey almamışım. Ama öldük geberdik. Vallahi bu de olmasaydı şu pirinci biz öl ölesin getiremezdik yani. Neyse, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kız yoruldum ya, konuşacak laf da bulamıyorum ya kız. Neyse fazla uzatmayayım.
Peki.
<laughs> Neyse kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.